Defne Zeynep uyudu. Ben de bunu buraya koyayım. Uyanınca ona vereceğim. Şimdi gidip işlerimi halledeyim.
Annem çikolatayı bıraktı Defne'ye. Almalıyım hemen, ben yemeliyim.
İşim bitti. Aa, şemsiye çikolata yok burada. Şeref. Şeref. Yukarıda mısın acaba? Kardeşinin çikolatasını bulamıyorum. Onun da o. Şeref. Neredesin? Bulamıyorum. Seni de bulamıyorum. Defne Zeynep uyandı. Şeref. Şeref. Burada da yokmuş. Buradaymış. Şeref, sen burada saklanmışsın. Ne yapıyorsun burada?
Yakında
Sende değil mi? Hani sende değil, sendeymiş. Anneciğim, kardeşinin o. Şeref, hadi kardeşini al, ver anneciğim onu bana. Nereye kaçıyorsun? Dur Şeref. Şeref kaçma, nereye kaçıyorsun? Şeref kaçma. Anneciğim çıkar mısın oradan? Çık lütfen Şeref, kardeşini ağlayacak. Lütfen ver onu bana Şeref. Ama kardeşin çok ağlar. Şeref verir misin lütfen anneciğim?
Ben yiyeceğim.
Ama kardeşini ağlayacak bu sefer, ne yapacağız? Sen kendi hakkını yedin. Anneciğim kaçma, ver lütfen. Ver hadi, ver Şeref. Verir misin? Hadi ver anneciğim. Ah, kafasını da vurdu ya Şeref.